Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki yarıyıl tatili geliyor ve yarıyıl tatilinde bir öğrencinin, L G S öğrencisinin bir günü nasıl olması gerekiyor? O bir günü nasıl dolu dolu geçirebiliriz? Onu anlatmak istiyorum. Onu anlatmadan önce ben L G S tayfa için L G S'ye kadar, L G S'nin son saniyesine kadar çok şey yapacağım. Çok şey başaracağız. Koşturacağız, gayret edeceğiz. Önümüzde bir yarıyıl tatili var. Genel tekrar kampı planlayacağım. Orada genel tekrar yapacaksın. Matematik netlerini arttıracaksın. Ve sen de bunları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir şekilde ücret almıyoruz. Sen bir şeyler kazanacaksın. Değil mi? Çünkü bilgilendirmeler. Ama o bilgilendirmeyi ilk alabilmek için ne yapman lazım? Bildirimleri açman gerekiyor. Tabii ki videomuzu beğenirseniz de sevindirirsiniz bize. Şöyle küçük bir like'larınızı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar yarıyıl tatili geliyor. Yarıyıl tatili gelmeden önce önümüzde bir, bir hafta var değil mi? Okulların kapanmasına bir haftamız var. Bu bir hafta kısmında da lütfen etkinlik haftası, Milli Eğitim Bakanlığı etkinlik haftası olarak ilan etti o haftayı. Dersler yapılmayacak. O yüzden senin için aslında bir hafta daha var. Eğer yapacakları etkinlik çok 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 önemli değilse, çok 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 eğlenceli bir etkinlik değilse bence o gün gitme, katılma o etkinliğe. Rapor alabilirsin, ne bileyim, e, bir, bir şeyler, bir kılıf uydur yani gitmemek için. Ve hastalıklar da var biliyorsunuz ki. Lütfen has-, gidip de hasta olmamaya çalışın. Hasta olmamak, hasta olmak çünkü, e, tam böyle bir salgın kısmı var ve bir bırakmıyor insanı o hastalık. Bir hafta iki hafta sürüyor. O yüzden sizin yarıyıl tatiline hasta olarak girmenizi hiç istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten de güzel, verimli geçirebileceğimiz bir zaman dilimi. Bunlara dikkat edin. Tamam, kendinize iyi bakın ya. Allah Allah. Aman ha, sakın hasta olmayın bak ha. Seviyoruz sizi. Tamam mı? Ona göre. Şimdi yarıyıl tatilinde bizim L G S öğrencilerimizin bir günü nasıl olması gerekiyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bizim bir hayalimiz var, bir hedefimiz var, değil mi? Bir hedef belirledik ki buradayız. Yani bir hedefimiz var, istediğimiz bir lise var. Şöyle değil, bütün her şey, bütün hayat L G S değil tabii ki. Sadece şu, hayal ettiğimiz bir şey olduğu için onu elde etmek istiyoruz. Onu elde edebilmek için de neler yapabiliriz şeklinde geldiniz buraya, değil mi? Şöyle, bu, bu yani olay bu. Ben de diyorum ki eğer gerçekten de iyi bir liseye, yani iyi bir lise demeyeyim, hedeflediğin, hayal ettiğin, okumak istediğin bir liseye ulaşabilmek için öncelikle sabah erken kalkman gerekiyor. Neden dersen? Çünkü biz zaten okula gittiğimiz için sürekli sabah kalkmayı alışkanlık haline getirdik. Ve sabahları ders çalışma alışkanlığımız var. O alışkanlığı bozmayın istiyorum. Çünkü biz o alışkanlığı bozarsak ya işte ya hocam ne olacak sanki be, gece saat, geç saatlere kadar ben çalışırım. Bu yalanının altını çiziyorum. Arkadaşlar çalışamazsınız. Çünkü tatil zaman dilimlerinde bazı arkadaşlarınız vardır. Böyle dersle çok ilgilenmeyen. Kanki mesaj atar. Kanki oğlum akşam lan gel bir el LoL atalım, Valorant atalım, Roblox oynayalım, bilmem ne oynayalım. Ne olacak lan dersin.
Allah dersin. Doğru lan aslında bir iki bir saat oynasam ne olur? O üç saat, dört saat, beş saate varabilir. O yüzden tehlikeli. Abi sabah erken. Zaten herkes uyuyor. Çalışmayan uyuyor zaten değil mi o saatte? O yüzden sen <clears throat> okula kalkar gibi, yani okul kısmına hazırlanıyorsun yani kalkıyorsun. Tamam eyvallah. Tamam hadi bir saat, iki, bir saat bak, bir saat daha geç kalk. Tamam. Burada anlaşalım. <clears throat> Mesela normalde sekizde mi kalkıyorsun? Abi dokuzda kalk. Hazırlığını yap, dokuz buçukta derse başla mesela. Örnek veriyorum. Yani lütfen sabah erken kalkmak bizim ders motivasyonumuzu, ders verimimizi arttıracaktır. Neden dersin? Çünkü biz akşama kadar yoruluyoruz zaten. Beynimiz şişiyor, beynimiz patlıyor. E bir de akşam gelip işte ne bileyim nasıl ders çalışacağız? Nasıl o sorulara odaklanacağız? Nasıl o kocaman L G S matematik sorularına nasıl odaklanacağız, değil mi? Odaklanamayız. O yüzden sabah erken kalkacağız. Dersimize sabah başlangıcı yapacağız. Ben size şunu öneriyorum. Sabah kalkıp konu çalışmak falan filan değil. Deneme olmaya çalışın. Mesela sayısalda mı eksiğin var? Al abi bir tane sayısal denemesi. Sabah kalk, sayısal denemesine başla. Süper. Sonra o sayısal denemesiyle ilgili bir analiz yap. Hangi soruları kaçırdın, neler yapmamışsın, neler kaçırmışsın şeklinde bir analiz yap. O soruları, <clears throat> yapamadığın soruları akşama bırak. Tamam mı? Biraz dinlendin denemeden sonra. Ondan sonra sen kendi hedeflerin varsa, ki ben senin için yarı yıl tatil planı yapmıştım. Programı yapmıştım, hedef koymuştum. O hedefleri gerçekleştirebilirsin. Matematik, fen ve Türkçe mutlaka gün içerisinde bu hedeflerin olması gerekiyor zaten. Yani biz bir şey planlamak, bir şey hedeflemek istiyorsak, bir şey kazanmak istiyorsak o e, sınavda ya da o programda ya da karşımıza çıkacak kısımda ne kadar çok durum varsa o duruma çalışmak daha mantıklı değil midir? Şöyle düşünün. <clears throat> L G S'de yirmi tane Türkçe sorusu çıkıyor. E bunların puanları da dört. Örnek veriyorum, ortalaması dört. E sen gidip de <clears throat> gününün çoğunu sözel kısmındaki İngilizceye, inkılaba ve din kültürüne ayırırsan e bu sefer ne olmuş olacaktır? Evet, gereksiz çalışmış olacaksındır. O yüzden her gününe şu matematiği, Türkçeyi ve feni koy. Yanına çerez niyetine inkılabı koyabilirsin. Çerez niyetine işte din kültürünü koyabilirsin. Çerez niyetine işte yabancı dili koyabilirsin. Tamam mı? Üç ders kesinlikle mutlaka bu ara tatilde mutlaka olmazsa olmazlar. Okey. <clears throat> Şimdi bunu planladık. Sabah kalktın, bir deneme oldun. Bakın ister bu deneme, ben sözel deneme kısmında değil de sayısal denemeyi öneriyorum arkadaşlar. Sabah kalktın, bir tane sayısal deneme yaptın. Öğretmenim benim sayısal denemem yok. Olmayabilir. Ne yapacaksın? Açacaksın soru bankandan. yirmi tane soru seçeceksin, belirleyeceksin. Her bir işte konudan birer tane seçeceksin ve onları çözmeye çalışacaksın. Bitti mi? Sonra fene geçeceksin. Bu şekilde belirle önce, ondan sonra onları çözmeye çalış. yirmi yirmi. Al sana sayısal deneme.
Bahanelerin arkasına sığınmıyoruz arkadaşlar. Bahane üretmiyoruz. O yüzden oturuyorsun, sabah kalksın, hemen ilk işin tabii ki bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel yani. Hemen sabah kalkar, Allah Allah deneme nerede, deneme çözeceğim falan değil yani. Sakin olacağız, sakinliğimizi koruyacağız. Öncelikle e, bu planlamaları yapmadan önce, yani bundan önceki gece planlaman lazım. Zaten planlaman var değil mi? Yani ben sana zaten planlama yaptım ya, ya da senin kendi planlaman var, hedeflerin var ya, günlük hedeflerin. O hedeflerine göre baktın sabah ne hedefi koydun mesela, ya da hedeflerinde neler var mesela, deneme çözmek var. O denemeyi mesela sabahın erken saatlerine alabilirsin. Zihnin daha açık, düşünmen daha rahat olabilir. Daha böyle yorgun işte değilsin, daha sakinsin, daha rahatsın. Denemelerinde başarın daha çok artacaktır. E, L G S ne? Öyle mi? Öyle mi L G S yapılıyor? Hayır. Sabah başlanılıyor. Tabii ki öğlen şey de var. Yani öğlen kısmı da var. Ama biz sabah kısmına kendimizi alıştırırsak, ki L G S onda başlıyor biliyorsunuz ki. O yüzden biz en azından bir saat önceden başlayalım ki o saat diliminde çalışıyor olsun zihnimiz. Anlaşıyor muyuz? Kendimizi onu hazırlayacağız zaten. O yüzden denemeyi oldun. Denemenin analizini yaptın. Hangi soruları kaçırmışsın, yapamamışsın, onları aldın, akşama sakladın. Ondan sonraki süreçte e, hedeflerini belirliyorsun. Mutlaka ama mutlaka soru sayılarını arttırman gerekiyor. Soru çözerken mutlaka mutlaka, hatta çalışma yaparken mutlaka süre tutman gerekiyor. Abi kendine bir süre ver. De ki ben kırk dakika çalışacağım veya otuz dakika çalışacağım, beş dakika on dakika dinleneceğim. Senin kendi performansına kadar. Yani mesela sen kırk dakika dayanabiliyorsun, dikkatin çok dağınık değil, kırk dakika çalış. Ya hocam benim dikkatim biraz dağınık olabiliyor, otuz dakika çalış, beş dakika altı dakika yedi dakika ara ver gibi. Yani sen kendini bu şekilde seanslarla, sürelerle çözersen, sürelerle kendini takip edersen daha verimli olur. Anlaştık mı? Yani şunu anlayabilirsin. Süren geçtiğini anlayabilirsin. Mesela bir soru çözerken o sürenin üzerinde, o sorunun üzerinde çok fazla kalmayıp dersin ki ulan benim sürem daralıyor. E ben bu sorunun üzerinde niye bu kadar çok duruyorum ki deyip onu geçme şeyin daha güzel olur. Yani daha yoğun olur. Daha yoğun çalışırsın. <clears throat> Yoğunluk ne kadar artarsa, odaklanma ne kadar artarsa o kadar verimli çalışmış olursunuz. Ama bazılarınız şöyle yapıyor. Ya işte ne süresi ya, üf, benim canım sıkılana kadar ben çalışırım. Tamam mı? beş dakika sonra canı sıkılıyor zaten de. E, e, ama şu, bazı sorular üzerinde çok fazla takılıyoruz. O sorular bizi çok fazla yoruyor. E, sürenin geçtiğini fark etmiyoruz. Bakıyoruz yirmi dakika geçmiş. E, biz hala bir soruda takılmışız. E, o soruyu bittikten sonra e, zaten yoruluyoruz. Beyin düşün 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 düşün. O yüzden burada hata yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bir soru üzerine bakıyoruz. Süremizle göz kontağı kuruyoruz sürekli. Çalışmalarımızı sürekli yapıyoruz. E, baktık bir soru üzerine baktım. Hmm, beş dakikam geçmiş. E, abi dur artık yani daha artık bu soru çözülmüyor. Geç. Diğer sorularla uğraşmaya çalış. Ve mutlaka ama mutlaka bütün soruların yeni nesil olması gerekiyor demeyeceğim. Öyle bir şey yok. Çünkü biz genel denemelere de baktığımızda, yayın evlerinin, Milli Eğitim'in yayınladığı konulara baktığımızda, Milli Eğitim'in yayınladığı örnek sorulara baktığımızda kazanım sorularında, yani daha kolay sorularında olduğunu görebiliyoruz. O yüzden sen de Arada bununla ilgili kazanım soruları da çözmen gerekecektir. Bunu mutlaka aklına koy. Çünkü e, sınavda çok zora biz çalışırsak kolay gördüğümüzde zorluk çekebiliriz. Tamam mı? Bunun altını çiziyorum. Şimdi anlaştık. Denemeyi sabah çözdük. İşte analizini yaptık. Kendi hedeflerimiz varsa onları yapıyoruz. Ee, zaten biz her şeyi, çalışmalarımızın hepsini süre tutarak yapacağız. Ve gün içerisinde mutlaka ama mutlaka aralar vermen gerekiyor. Sürekli çalışırsan yorulursun. Yorulursan da verim e, azalır. Sonra arkadaşlar bakın çok fazla vaktimiz olduğu için bakın çok vaktimiz var. Sabah diyelim ki dokuzdan başladım. Bak sabah dokuzdan akşam dokuza kaç saat var? on iki saat var. Bu on iki saatin hadi dört saatini dinlenmelere, yemelere, içmelere ayırdın. Kaldı sana sekiz saat. Bak sekiz saat çok rahat çalışabileceğin bir süre var. Bu süreyi lütfen harcama. Bu süreyi lütfen çöp etme. Çalışabilirsin, bu süre var. on iki saat. Bir de hatta dokuzdan sonrası da sana kalıyor. dokuzdan ona kadar, on bire, ona kadar hadi. on bire kadar hatta. on bire kadar o iki saatlik kısımda ne yapmak istersen oyun mu oynuyorsun arkadaşlarınla, film mi izliyorsun? Çünkü zaten rahatsın, vicdanen de rahatsın. Çünkü sen sabah bütün görevlerini yerine getirdin, hedeflerini gerçekleştirdin, denemeni çözdün, analizini yaptın, sorularını çözdün, konu eksiklerin vardı, konu eksiklerini tamamladın ve bu şekilde gönlün zaten rahat, kafan da rahat olduğu için <laughs> oyunları da daha güzel oynarsın, değil mi? Evet. O yüzden her şeyi aslında yerli yerinde yapmış olsak oyunlardan da kısıtlanmamış olacaksınızdır. Eğlencenizden de kısıtlanmamış olacaksınız. Ama sizler mübarek e, yani bir bırakıyoruz. Abi saatlerce zamanınızı oraya harcıyorsunuz. Yazık ediyorsunuz. Öncelikleriniz bitmeden direkt e, zamanınızı boş edebilecek şeylere odaklanıyorsunuz. No, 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 no. Hayır. Böyle bir şey yapmıyoruz. Tamam mı? Yani sen gününü çok iyi planlarsan o gününe çok şey sığdırabilirsin. Ders çalışmaya sığdırabilirsin. İşte oyun oynamaya sığdırabilirsin. Ailene vakit ayırmaya sığdırabilirsin. Dışarıya çıkıp spor yapmaya sığdırabilirsin. Çünkü günde yirmi dört saat var. Değil mi? Bu yirmi dört saatini planlayabilirsen, planlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde gidersen zaten o gününün içerine her şeyi koyabilirsin. Her şeyi sığdırabilirsin. Her gün, bakın her gün yarım saat kitap okumuş olsan, yarım saatçi kitap okumuş olsan milyonlarca kişinin önüne geçersin aslında. Hayat için söylüyorum, sınav için demiyorum mesela. Anlaşıyor muyuz? Her gün yarım saatcik. O biz yarım saati nelere harcamıyoruz ki böyle boş boş duvara baktığımız zaman dilimleri bile oluyor. Değil mi? Her gün yarım saat o kitap okumak senin bütün hayatını değiştirebilir aslında. Yani buradan şunu anlamamız gerekiyor. Biz günümüzü planlayabilirsek, işte ne zaman ne yapacağımızı bilirsek, hedeflerimizi tek tek gerçekleştirebilirsek, kendimizi takip edebilirsek çok şey başarabiliriz. Anlaşıyor muyuz? Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Gününüzü verimli hale getirin. Yani e, Allah aşkına zamanı görüyorsunuz. Çok akıcı gidiyor. Çok fazla e, zaman hızlı geçiyor. E, biz bu zaman dilimlerimizi boş zaman olarak görüp boşa geçirirsek hiç üzülmeyecek miyiz? Geriye döndüğümüzde demeyecek miyiz? Ya ulan benim iki haftam vardı. O iki haftanın bir haftasını gittim boş boşuna işte verimsiz geçirdim. İşte ne bileyim sabahım belli değildi, akşamım belli değildi. Oyun oynadım arkadaşlarımla, gittim dışarıda gezdim dolaştım. İşte dersime, önceliklerime vakit ayıramadım demeyecek misiniz? Diyeceksiniz. Bununla ilgili geri dönütler bizlere çok fazla var. Öğretmenim lan keşke, ulan demiyor da yani keşke <laughs> biraz daha şöyle, lan biraz daha böyle biraz daha çalışsaydım da bir tık daha iyi bir liseye gitseydim diyenlerin sayısı fazla arkadaşlar. O yüzden sizin elinizde imkanınız var. Sizin elinizde bazı şeyleri değiştirmek için zaman diliminiz var. O zamanları boşa harcamayın. O zaman dilimleri bir daha gelmeyecek. Şu e, bir haftayı veya önceki ya da bir hafta bile değil ya. Dünü biz geri getirebilir miyiz? Ne yaparsan yap. O dünkü zaman dilimi geri gelecek mi? Gelmeyecek arkadaşlar. Gelmez de. O yüzden lütfen bir saniyeniz, beş dakikanız, on dakikanızın bile değerini bilmeye çalışın. Ona göre planlayın hayatınızı. Ben sizlere güveniyorum, ben sizlere inanıyorum. Planlamalarımızı yapacağız. Günlük hedeflerinizi ben size yazdım. Günlük hedefleriniz kendinize göre günlük hedefler. Kendi potansiyelinize göre hazırlarsanız çok güzel olur. Masa düzeninizi mutlaka, e, masanızı çok karışık yapmayın. Dikkatinizi dağıtacak şeylere lütfen gün içerisinde masanız mesela dağınık, işte ne bileyim çikolata kapları var, bilmem neler var. İşte bir sürü dikkatinizi dağıtacak şeyler var. Onları lütfen oradan bir kaldırın. Dikkatinizi dağıtacak. Yani sizin e, e, sizi etkileyecek, sizin ders performansınızı azaltacak şeyleri lütfen ortadan kaldırın. Lütfen gün içerisinde e, işte havalandırmaya çalışın, odalarınızı havalandırın, temiz hava almaya çalışın. O da çok önemli olacaktır gün içerisinde. Bu planlamayı mutlaka unutmayın. E, e, kitap okumayı ihmal etmeyin. O gün içerisinde kitap okumayı kesinlikle sığdırın. Çünkü bize yorum lazım, yorumlama, okuduğumuzu anlama kısmı lazım. O yüzden kitap okumak çok değerli olacaktır. O bir hafta, iki haftalık kısımda her gün kitap okumayı alışkanlık haline getirmeye çalışın. Yani bir gününüzde mutlaka kitap okuma kısmı olacaktır. Paragraf, altını çiziyorum bak, paragraf mutlaka çözün abi. otuz tane kırk tane mutlaka L G S birincileriyle konuşuyoruz. Paragraf çözmek çok değerli arkadaşlar. Çünkü biz paragrafta beynimizi zorluyoruz. Okuduğumuzu anlama kısmı olacağı için, paragrafı zorladığımız için e, o sefer de biraz daha gelişiyoruz aslında okuduğumuzu anlama kısmında. E, matematiğe bakıyorum, fene bakıyorum, inkılaba bakıyorum. Hepsi genelde okuduğunu anlama kısmı oluyor. O yüzden lütfen paragraf olmazsa olmaz. Dediğim gibi matematik, Türkçe kısmı, e, matematik ve fen kısmı çok değerli olacaktır. Paragrafı zaten çözeceğiz. E, fen bilimleri de konu tekrarı eksiğin olabilir. Lütfen konu tekrarlarını e, ihmal etmeyin. Çünkü unuttuğunuz bazı bölümler olabilir. E, matematik öyle değil ama e, fen biraz daha bilgi içerikli olduğu için o bilgileri mutlaka bir tekrar edin arkadaşlar. Notlarınızı bir kontrol edin. O gün ne çalıştınız? D N A ve genetik kodla soru mu çözüyorsun? O D N A ve genetik kodla hızlı bir bakış yap, tekrar yap. Ondan sonra sorulara çözebilirsin, sorulara başlayabilirsin. Yani e, demek istediğim bu, günü iyi bir şekilde planlayıp iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekecektir.
Bu dediklerimi gün içerisinde yaparsanız çok çok faydasını göreceksinizdir. Bu e, gelecek sizin geleceğiniz arkadaşlar. Siz iyi yerlere gidecekseniz gideceksiniz. İyi liselerde okuyacaksınız. Siz iyi liselerde okuyacaksınız. Yani sizin geleceğinizin değişimiyle ilgili çalışmaları siz şimdi bugünden yapmanız gerekecektir. O yüzden lütfen ne olursunuz bakın ne olursunuz diyorum. Bazı şeyleri bildiğim için söylüyorum. Çalışın. Kendi geleceğin için. Bak biz senin geleceğin için burada seni bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Seni bilgilendirip, bilgilendirip bir seviye taşıyamayız. Bu senin geleceğin ya. Otur Allah'ını seversen çalış ya. Senin geleceğin. Sen gideceksin o liselerde okuyacaksın. E, sonuçlara baktığında o liseler kazanıldı. Senin sonucunda çıkacak. Anlaşıyor muyuz? Görüşürüz. İyi tatiller. İnşallah çok güzel geçirirsiniz. İnşallah verimli geçirirsiniz. Sizi tatilde de yalnız bırakmayacağım. Görüşürüz. Güle güle.